Yamuk durar ki orada. Ya onu ayarlar da Birinin üstüne bir dönüm yazarız.
Memnun oldum. Sen de genç çiftçisin değil mi? İyi. Ya Allah razı olsun. Üreten elleriniz dert görmesin.
Bakanlığımız Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü, Tarım Arazilerinin Etkinleştirilmesi Projesi kapsamında sofralık ve kurutmalık incir yetiştiriciliğinin geliştirilmesi için Çamoluk, Göktepe ve Sungur Mahallesi'nde dikilişini yapacağımız 4050 adet fidanın dağıtım töreni için burada bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Konuşmasını yapmak üzere bize ev sahipliği yapan Çamoluk Muhtarı Ayhan Madan'ı konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
İyi günler. Sayın Müdürüm, öncelikle hoş geldiniz. Tarım İlçe Müdürü, Sayın Muhtarlarımız, Sayın Köylümüz, çevre köyden gelen misafirlerimiz, Fidancılık, Özege Fidancılık Galip Bey ve burada olan tüm misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Sayın Müdürüm, bildiğimiz gibi diyoruz ki, ilk önce gelen müdürlerimiz gelirken eli boş hiçbir zaman gelmez. Fidanlarınızdan ötürü her konuda teşekkür ederiz. Yaklaşık böyle fidan hiçbir zaman Çamoluk'a gelmedi. Daha önce geldi fidanlarımız, vatandaşımız dikti, hepsi kurudu. Bu yıl çok güzel fidanlarımız geldi. Artı bununla beraber iyi tarım desteklemesinden yeşil gübre destekli. Her konuda yardımlarınız geldi. Hepsinden ötürü teşekkür ederiz. Bundan yıllar önce Ünal Beygiller vardı. Daha önceki geçmiş memur arkadaşlarımız vardı. Bizi burada hiçbir zaman yalnız koymadılar. Patatesdir, şalgam tohumudur. Bu Çamoluk köyünde bulunan tüm zeytinler Tarım İl Müdürlüğü tarafından destekli olarak dikilmiştir. İleri günlerde daha çok desteklerinizi bekliyoruz. Bugündeki gelmiş geçmiş müdürlerimize, şu anki müdürümüze, sizlere hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımla.
Pazar beklentisi var. Bu sene İspanya'da ve İtalya'da da kuraklık sonucu çok fazla zeytin verimi olmadığı için ben bunu söylüyorum. Biraz önce sayın muhtarlarımın söylediğini söylüyorum. Ve tabii ki Tarım ve Orman Bakanımız Sayın Doktor Profesör Doktor Vahit Kirişçi Bey, siz yeter ki üretin, biz sizin yanınızda olacağız sözünü biliyorum ve burada bir kez daha onu söylüyorum. Siz yeter ki üretmeye devam edin. Bakın, sizi sonuna kadar desteklemeye devam edeceğiz. Bu sene tarımda ÇKS konusunu Sayın Muhtarım bilgilendirdiniz değil mi değerli muhtarlarım, üreticilerimiz? 31 Aralık son gün çiftçi kayıt sistemi. Daha önce işte deneyimli muhtarlarımız, genç, herkes burada. Gidiyorum bir yere, müdürüm biz ÇKS kaydı yaptıracağız. Muhtarı buluyoruz, azayı bulamıyoruz. İşte vesaire. İşte ziraat odasına koş bakalım. İlçe tarıma koş. Şudur da budur da. Adeta bir işkenceye dönüştü. İşkenceye dönüştü. Şükür ki Sayın Bakanımız, Allah bin kere razı olsun devletimizden, bu sene E-Devlet diye bir şey çıkardı. Arkadaşlarım, müdürlerimin yüzü burada. Bugün son günleriydi. Bugün akşam 26 Aralık 2022 tarihinde dedim, hepsine toplantıya çağırdım. Bir tane köylüyü mağdur etmeyeceksiniz. Gerekirse sahaya gidip E-Devlet'ten, bilgisayardan, o akıllı telefonla var ya, oradan 5 dakika içinde kaydınız oluyor. Vatandaş yapamıyorsa siz yardımcı olacaksınız dedim. Bugün şeyleri alacağız, sonuçları. Dolayısıyla bu ancak yeni kayıt yaptıracak olanlar gidiyorlar ziraat odasına ilk kayıtta aidatlarını ödüyorlar. Elbette aidat borçlarınızı ödersiniz bizim üreticimizin parası olduğu müddetçe, ama çiftçimizi sağda solda koşturtmaktan kurtarmış bulunuyoruz. Bu önümüzdeki yıllarda değeri daha da iyi anlaşılacak bir nokta. Bir diğer konu, ne yapıyor devlet? 2022'de mazot gübre desteği açıklıyor. 2023'ün Mayıs-Haziran ayında mazot gübre parasını hesabınıza yatırıyordu. Doğru mu? İşte 2021'deki desteği 2022'de alıyoruz. İlk kez Ziraat Bankası ile bakanlığımız anlaşarak mazot ve gübre alacak çiftçilerimiz, Başak Kart'a tanımlanan kullanacağınız gübreyi ve mazotu ilgili bayilerden aynı olarak, bak para olarak değil, madem ekeceksin Ekim ayında, Kasım ayında kardeşim gideceksin mazotunu, gübreni devlette üretene vereceğim diyor, bunu diyor. Bir Allah'ın kulu da bir kuruş komisyon alamaz.
Ve her yerde arkadaşlarıma bunu söyledim, muhtarlarıma bunu söyledim. Bir sıkıntı olursa ilçe müdürlerime, onlara ulaşamıyorsanız bize ulaşın diye her yerde haykırdım. Ancak bazı yurttaşlarımız, üzülerek söylüyorum, o mazot gübreyi ekmemek için, nakde çevirmek için işte gitmişler bayilere, ya ben para istiyorum. Öyle olunca da diğer bayi tabii öyle olunca ben senden komisyon alırım diyor. Bunların da önüne geçtik. Siz üretmeye devam edin. Şimdi bakınız. Zeytin hasadı bitti mi bölgede Süreyya Bey, Mehmet Bey?
20 gün daha var. 15-20 gün var.
Daha bitmedi. Tamam. Amele lazım mı? He? Amele lazımsa geliriz biz. Tamam mı?
Yemeğe gelin.
Sıkıntı yok. Ne güzel ki benim o güzel arkadaşlarım, bu emektarlar gelmişler gitmişler. Burada, bu bölgede iyi tarım uygulamaları yapmışlar. Sertifikaları da hazırladınız mı arkadaşlar? Sertifikaları da vereceğiz. Ama benim için kafamda asıl olan şu. Bölgedeki gelir çeşitlenmesini, ürün çeşidini, bölgeye uygun ne yapabiliriz? İşte arkadaşlarımız tartıştılar. Bu bölgeye has, sağ olsun Aydın İncir Araştırma Germencik'le birlikte Bakanlığımız Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü TAKE projeleri çerçevesinde 3 mahallemizde 4031 adet sarı lop incir fidanını da bugün siz değerli üreticilerimizle buluşturuyoruz. Süreyya 400 dekara mı yapıyoruz bahçeyi? 200 dekara yapıyoruz. Dekara 20 tane. Kaç çiftçimiz yararlanıyor Süreyya? 60-70 civarında Ünal abi. Evet, çok güzel. Şimdi bunlara bakacağız. Fidanlardan tutmayan olursa haber verin. Aa bak, sahibi burada. Bir tane fidan heba olmayacak. Bir tane fidan heba olursa 5 tane alırım. Çünkü benim kendisi kadim dostumdur. Abimlerin arkadaşıdır. Mustafa Galip Özel aynı zamanda Bozdoğan Ziraat Odası Başkanı'dır. Çok eski dostum. Ona göre kontenjanınız var bizim köylüler. Tamam mı? Anlaştık mı başkan? Ha, alkışlayın bakalım başkanı bir. Ama gördüm ki şu güzel güzel bu kışlık sebzeleri kim verdi? Hayvan şalgamı, yem bitkisi verdiniz. Peki zeytinliklerin arasına tohum attırdınız mı? Organik maddeyi yükseltmek için.
7 ton fiil.
He? 7 ton. Peki size şişelerin içine gönderdiydim ben. Getirdiler mi hani doldurun da zeytin sineğe gel. Geldi mi, ulaştı mı size? Doğru söyleyin.
Geldi müdürüm, geldi.
Ulaştı mı? E o zaman bir alkışlayın bu Tarım İl Müdürlüğü'nü ya.
Değil mi teyze? Marifet iltifata tabidir. Allah razı olsun emek veren arkadaşlarımdan. Ama en çok Allah her durumda, her zorlukta doğru maliyetlerimiz çok arttı, üretim girdilerimiz yükseldi. Ama siz yeter ki üretmeye devam edin. Bu kadim devlet sizi asla yalnız bırakmaz. Bakınız, benden önce de eminim arkadaşlarım bilgi vermişlerdir. Burası kırsal mahalle değil mi? Evet. Tarım Orman Bakanlığımızın Kırsal Kalkınma Yatırımı Destekleme Programı çerçevesinde belleğim yanıltmıyorsa 68 miydi makine sayısı? Ha?
64 makine, 64.
Evet, işte 64'te 74, iki tane de müdürüm. Ha? Tamam. Bozdoğan'da 62 dedi, olay netleşti. Tam rakamları gerçek söyleyelim. Kandırmayalım insanları. Bununla ilgili makine ekipman desteğini biliyorsunuz. Değerli hemşerilerim. 8 yıl aradan sonra geçen sene çıkarttık. O konuda hiç mütevazi değiliz Muğla İl Tarım Orman Müdürlüğü olarak. Yangında zarar gören 11 ilçemizin 59 kırsal mahallesinde yapmış olduğumuz terzi usulü projelerle köylülerimizin yaralarını sarmaya gayret ettik. Ama gelen Sayın Bakanımıza da hasreten istirham ettik tüm. Lütfen makine ekipman destekleri açılsın, üreticilerimize destek olalım. Geçen yıl 1356 üreticimiz başvurdu. Ancak Rusya-Ukrayna savaşı girdileri yükseltince 1036 adet üreticimiz bundan yararlandı. Bu sene bu süre uzamayacak. Lütfen size uygun alet, makine, ekipmanlarınızı seçiniz. Üreticilerimiz başvurularını yapsınlar. Takıldığınız bir yer olursa emrinizdeyim. İlçe müdürüm emrinizde, Menteşe, Süreyya müdürüm, tüm personelimiz emrinizde. Telefonunuz yeter, muhtarlarımız burada. Ne kadar yurttaşımız, ne kadar çiftçimiz yararlanırsa biz o kadar mutlu oluruz. Dolayısıyla bilmiyorum, daha fazla konuşmaya gerek var mı? Siz bu arada keşke'ye götürdünüz. Ben afiyet şeker olsun, bal olsun. Ben de karnım acıktı. Bu kadar daha fazla uzatmayayım. Sonuç itibariyle Evet, burada Yüce Rabbime de şükrediyorum. Bizi bugün sizlerle buluşturmayı nasip etti. Her birinizin ellerinden öpüyorum. Üretenlerin ellerinden öpüyorum. Yaşı küçük büyük hiç önemli değil. Allah sizlerden razı olsun. Bu ülkenin gerçek sahipleri sizlersiniz. Üretenler, benim köylülerim. Hiç pes etmeyeceksiniz ve asla da yalnız yürümeyeceksiniz. Bu Meşelik köyünde doğmuş köy çocuğu ve bütün arkadaşları 850 personeli sizin bu can bu bedende olduğu sürece yanınızda olmaya devam edecek. Bu duygu ve düşüncelerle beni dinlemeye tahammül ettiğiniz için, keyifle dinlediğiniz için önce Sayın Cumhurbaşkanım, sonra Sayın Bakanım Vahit Kirişçi Bey, Sayın Valim adına her birinize şükran ve saygılarımı sunuyor. Törenimizin, fidanlarımızın bereketli olmasını diliyorum. İyi tarım sertifikalarında hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Saygılar sunuyorum değerli konuklar. Yok, beni biraz alın ya, bir şeyler yapıyorlar.